Mobile Legends'a hoş geldin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Natalia oynuyorum dolaşımda.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle karşı pikler de böyle oldu.
Hepsini ez ve geç.
Hemen şuradan görünmez olalım.
Minyonlar doldu.
Toplan atıyorum kanka da ben karşı tarafın buff'ını çalsam daha iyi olmaz mı? Maviden başlamadıysa muhtemelen mavisini çalacağım. Tamam, maviden başlamış. Kanka benim ölmemem lazım bak. Benim şu an ölmemem lazım. <laughs> İlk kanı aldık böylelikle. Hemen base atalım. Base atıp alt lane'e doğru gideceğim. İnfazım gitti. İyi canlandır bastı. Layla da iyi tarıyor. Bu onun yanından ay kanka yapma. Ona kill verme. Ona kill verme işte.
Tamam. Kader beni bu yola sürükledi.
Güzel flash'ını aldık. Kanka beni sabitleme bir. Farmı alacağım. Buradan 3 olurum. Bir yerden bir kill daha çıkartırsam şöyle hemen 7 denizi önerelim. 7 denizden önce aslında bir Atlantis önersem var ya.
Peki gerçek nedir?
Atlantis çıkalım abi. Fazla can yenileyecek. Kanka biraz demeye vurursan keserim onu da seni satacağım ben burada ya. Kanka ne yapayım orada, bir şey yapamam ki.
Hayat ne kadar?
Saldır o zaman hadi. Hadi saldır. Sisten de çıktık, bir bok olmadı. Oo.
Bilge adam gerçek.
Öldük ya kanka, senin yüzünden ya, sana niye uyuyorum ki ben ya?
Belki ölümde saklıdır. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Yok ya. Ben gideyim sağdan soldan canı az olanın
Harika oyun.
gelmeyeceğim kanka yani.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Hayır ya, 50 can ne ya? Salmam kanka seni o canla. <clears throat> Kusura bakma. Alt lane'e biri oynamadığı sürece bizden biri kesemeyiz şu anda. Ya da benim 2 item falan olmam lazım ki Layla'yı aradan çıkartabileyim. Kanka evet işte. Kapat arkadan ki girelim şunlara.
Güzel. Al abi bütün kulenin bareti mareti ne varsa. Beyin geldi. Kanka bunları oynamamız lazım ama ya.
Harika oyun.
Kesemeyiz kanka. Kusura bakma yani. Şu an onu kesecek durumda değiliz. Şu çocuğa bir gidelim.
Ulti hazır değil. Her şey yalan.
Güzel. Kill de bende kaldı. Çaldım yani. Bende kalmadı. <laughs> Ne yapalım oğlum? Bizim Angel'ımız var.
Ulti hazır değil. Savaş büyüsü hazır. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Oho öldük. Güzel. Lan bizim çocuk iyi demek burada.
Her şey yalan.
Tamamlarsam keserim. Evet.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Devam et lan, kes lan bunu da. Allah size ne yapmasın. Oho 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 oho. Güzel.
Kader beni bu yola sürükledi.
Ver damage'i ver. İnfazla da çalarız şunu.
Harika oyun.
Tamam. Abi şu itemin hemen bitmesi lazım ya. Ardından hemen bir gök kıran koymak istiyorum. Aynen kanka 4 vs 1. Bizim çocuk öldü mü? Can çalarsan ölmezsin gülüm. Bir canla kaçtı. Çocuğun zaten ultisi yok. Bunu biliyorum. Buraya gelirse keserim.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Ölmedi mi o? Ölmedi. Abi Layla iyi oynuyor. Layla iyi oynuyor. Bana da biraz tilt olmuş gibi hareketleri var.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Kanka saldırsana şuna.
Her şey yalan.
Oho siste kal. Siste kal abi.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka o sakat çar. Onu elleme. Onu şimdi kesemeyiz.
Ulti hazır değil.
Şuradan bir... Kanka gök kıranlık hiç maç değil ya.
Düşman kana doymuyor.
Vallahi hiç maç değil gök kıranlık. Sen şuradan bir 7 denizi ver bana ya. Ver ver.
Peki gerçek nedir?
Tamam ultisi boşa gitti. Oo verdiği damage'e bak. Abi çok vurdun ya.
Gerçek belki Ölümde saklıdır.
Çok vurdu bana Harley. Tam tek item. Aşırı vurdu bana. Evet. Takım rezalet gibi. Angel şu anda karşı tarafı çok iyi supportluyor.
Hayat ne kadar kısa.
Ben onu kadar iş yapamıyorum. Yanından hiç ayrılmıyor çocuğun.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Güzel, Layla'yı kestik.
Harika oyun. Harika oyun. Bizler karanlık içinde mum.
Güzel. Onu da ben kestim.
Harika, harika, harika oyun. Her şey yalan.
Abi yok yok yok, ölmemem lazım.
Harika oyun. Tamam.
Kanka Natalia bu yani, ne yapayım? Çok beleşçisin de.
Kendimi adalet yolunda.
Turtle'dalar. Alacaklar tabii ki de. Parsımız öldü. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Lane itmemiz lazım. Muhtemelen bu oyunu kaybedeceğiz.
Kader beni bu yola sürükledi.
Belki lane iterek kazanabiliriz. Abi sana ne kadar kıl oldum ben ya.
Peki
Can çalamıyorsun. <laughs> Harley, Harley çok tilt oldum sana Harley. Aşırı tilt oldum sana. Nüfusumuz iyi de karşı taraf fazla sıkıntılı ya. Kanka çıkman lazımdı ya. Oo güzel oynadın. Güzel oynadın kardeşim de. Evet.
bilge adam gerçeği kendine saklar.
Midi kaybedeceğiz.
Hayat ne kadar kısa.
Beynin görüşü yok. Buraya gelir mi bilemem ama iteceğim burayı. Tamam, burası kendi kendine açılır zaten.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Kötü değil. İki kişi buraya çektim. Bizimkiler orayı toplarsa iyi olur.
Kader, her şey yalan.
Hayır ya, ölmen lazım ya.
Gerçek
Ya başlayacağım Harley'ine de ya.
ölümde saklı.
Kötü oynadım. Ben o kötü oynadım burayı. Teklemem lazımdı onu. Kanka sen de öldün ki ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lord'dalar.
Peki gerçek
Layla'yı bile kesemiyoruz şu an. Aynen kanka, Lord'da toplan. Ben de öyle düşünmüştüm.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Sen niye satıyorsun? Kanka bu çar niye bu kadar fazla vuruyor ya? Heh, şunu bir kes. Sen öldün ama. Aha. Lord'u almadılar. Bunlar niye Lord'u saldı? Çok kötü oynuyorsun. Çok kötü oynuyorsun kanka.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Hayat ne kadar
Güzel. Bu çocuğu tekledik. Avcı darbesini ver.
Anlaşıldı.
Oho, nereden geldiniz reis?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Layla çok vuruyor. Güzel. Tekledi çocuğu. Beynin ultisi gitti. Üç geziyorlar ya. Buraya oynarız aslında da.
Peki gerçek nedir?
Biri önden iyi bir damage vermesi lazım. Kanka. Sen bir gel bakalım.
Harika oyun.
Sen bir gel bakalım da.
Her şey yalan.
No, no. Sisimi atsaydım ölmezdim ya. Güzel.
Şey ölümde saklı.
Güzel. Kanka hemen Lord yapmamız lazım. Lord. Güzel. Gus'umuz iyi oynuyor ya. Kanka Lord, Lord. Kanka hemen Lord yapmanız lazım yoksa işiniz nanay. Gir abi, Lord'a gir. Lord, Lord, ben tutacağım her yeri. Devam et sen.
Kader beni bu yola sürükledi.
Of, Layla var ya. Aşırı vuruyor şu an. Kanka Lord'a niye girmiyorsunuz ya? Güzel.
Bilge adam gerçeği kendine.
Ben bu çocuğu çıkardım aradan. Çekelim abi. Sakat çarı çıkardık aradan. Görünmez de o. Kanka benim için satmasaydın ya. Şuradan hemen zırh delmeyi de alalım. Önden farmı alacaklar evet. Ama Lord'dan biraz dayak yerlerse.
Şöyle Gus'a fokus atalım. Güzel. Sonra da sana fokus atalım. Güzel. Ordumuzu ayakta tuttuk. Gel bakalım sen aslan parçası. Sen de gel. Manyağımı da ver. Saldır kanka şuna. Saldır kanka şuna.
Bana hedef verin, ben de size
Oo, hayır ya manyağım. <laughs> Zamanı geçmişti muhtemelen de olsun. Çocuğu yine <laughs> kestirdik. Güzel. Bu Lord'la beraber muhtemelen invitör, evet invitör belki açabiliriz. Layla önden tutmazsa. Faşa'nın ultisi var. Güzel bir ulti açması lazım buraya. Üst kuleye doğru yapışacağım ben. İyi bir ulti açman lazım kanka yani senin de. Güzel, burada bir tane farm var. O farmda ben bu kuleyi açacağım zaten.
karanlık içinde mum gibiyiz.
Güzel. Bir tane invitör açsaydık çok çok iyi. Güzel. Halley de öldü. Güzel. O da çok iyi. Layla'nın da ölmesi lazım ama güzel, ben de bu kuleyi açacağım zaten. Beyni unuttuk.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Kanka beni kesemezsin sen. Allah kusura bakma ama.
Her şey yalan. Hayat ne kadar kısa.
Ananı sikeyim. Ya mal gibi öldüm ya. Ya mal gibi öldüm valla. Tam zaman. <laughs> Ya tam bir mal gibi öldüm ya. Burayı görmediniz ya. Görmediniz, görmediniz. İnvitör bile açamadık. Şuraya bak. Kanka senin geri çıkman lazım ya. Çık çık geri çık kanka, tek yiyeceksin. Buz kaybetmeyelim diyecektim. Bunlar 5 gezerse kaybederiz şu an. Yani Natalia'nın hiçbir şekilde işine gelmiyor.
Bilge adam kendine.
Bizim var ya Parsa rezalet ya.
Kader belirliyor Türkleri.
Kanka beni kovalarsan benim işime gelir. Layla'nın doğası yok. Şuradan da bir umutsuzluğu ver bana.
Her şey yalan.
Güzel. İyi oldu bu. Çok hızlı ortalamayacaklar. Sıkıntılı çarı çıkardık aradan. Şuradan hemen kanka bozmazsan görünmezliğimi dönüşte onu her türlü keserim ben. Bak, bozma bana, şuna saldır. Saldır saldır saldır, gir. Gir, alacağız onu. Gir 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 gir. Kus nerede? Ha, Lord'dalar.
Hayat ne kadar kısa.
Kanka bunlar Lord'dalar.
Kendimi her şey yalan. Her şey yalan.
Güzel. İsim attım, bana vuramaz.
Ulti hazır değil.
Boss'u kaybettik mi? Kaybetmedik hala. Tamam, keselim abi onu.
Bana hedef verin. Ben de size kanını.
Güzel. Abi alttan oyun bitecek. Devam edin siz, devam edin. Ya da gitmesem mi?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Güzel. Çıkacağız abi. Base atalım. Altta bayağı farm birikmiş.
Peki gerçek nedir?
Oho, sen de ultini açtın kanka. En iyisini yaptın vallahi, helal olsun. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Ya iyi hoş oynuyorsun da gerek var mı Allah rızası için?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Güzel. Oo. Kanka benim buradan acil çıkmam lazım. Abi bu ne fokus? <laughs> Abi çok tilt etmişiz millete he. As. Abi yanlış oynuyorum ya. Heyecanlanınca yanlış oynuyorum. Güzel, sen de tek yedin. Abi bitirin bitirin bu oyunu. Saldır şu mid 2'yi aç. Layla her türlü oyun tutar ya. Güzel. Of, iki tane vuruyor. Kanka sen geri çık ya. Aynen. Güzel, bir tane inhibitor aldık. İki tane inhibitor aldık. Üçüncüyü de bizim çocuk alıyor. Al abi o inhibitörü de. Çok güzel, tertemiz. Çık abi sonra geri. Şu an ölsen de var ya hiç fark etmez. Muhtemelen ben şuradan bir yerden comeback atıp bitireceğim. Bundan Lord'un oralarda salaklanırken.
Bana hedef verin, ben de size kanını getiririm.
Hala içimde bir şüphe var. Gökkuran çıksa mıydım, çıkmasa mıydım? Ultimi kullanıp gizlen yapmayacağım. Güzel. Angel'ları yok. Bunları kovalayacaklar muhtemelen. Bak şunun arkası var.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Sen teki yedin kanka. Tamam mı? Sen bir.
Peki gerçek nedir?
Sen teki yedin. Gus'u da şurada bir yerde yakalar mıyım? Yakaladım. Sen de öl. Sen iki. Başka umutsuzluğum da bitti. Artık siz düşün.
Hayat ne kadar kısa.
Umutsuzluk da bitti. İki tane vuracağım kanka. Fazla değil.
Anlaşıldı.
Layla'yı çıkarsam şu anda oyunu bitiririm. Şöyle Lord diye yazacağım. Layla'nın şu an flash'ı döndü.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Lord ADC. Burası kendi kendini itecek. Herkesin oraya yöneldiğini düşünerek.
Her şey yalan.
Kanka yapma be.
Gerçek belki elinde saklıdır.
Güzel, onu da kestim. Olsun, peşinde birini götürdüm. Kanka neden Lord'a girmiyorsunuz? İnşallah satma. Güzel. Güzel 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 güzel. Kanka bitmez ama. Layla var, bitmez. Çok vuruyor çünkü o çar. Of. Şuna neden girmediğinizi vallahi hala... Reis senin buraya gitmen lazım ama smite lazım ya kanka. Senin smite'ın da yok. Kanka ilk adam oynayın. Adam oynayın önce. Güzel. Layla hepinizi toplar ki.
Kader beni bu yola sürükledi. Bilge adam gerçeği kendine saklar. Hayat ne kadar kısa.
Ana. Ya çok tilt oldum ya.
Belki elinde saklıdır.
Aşırı tilt oldum. Aşırı tilt oldum.
Tilt olunca da oynayamıyor. İnşallah bitecek bu maç ya. Vallahi.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bir aşağıdan süper minyon üretebildiler. Şu anlık. Alt lane'i iteceğim ya.
Peki gerçek
Burayı vermek istemiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi ölmeyin bak. Ölmeyin abi, ölmeyin.
Buraya kadar. Ulti hazır değil. Bir düşmanı katlettin.
Her şey yalan.
Düşman katledildi.
Ölmeyin, gerekeni yapacağız. Ölmeyin yeter ki.
Kendimi adalet yolunda buldum. Toplan. Tamam. Kader beni bu yola sürükledi.
Kanka Lord'a saldır, boş ver. Geri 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 15 saniye biz var ya bunu patates eder. Kanka sen orada ölmemen lazım ya.
Düşman katledildi.
Aha herkesi kestin. Kanka çok güzel oynadın orayı. Bitiririz he.
Harika oyun. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bitti bitti bitti. Az siktir. Lan vursam bitecekti lan. Oğlum. Biriniz vursa bitecekti ya. Ya derdiniz de buradakilerin derdi ne? Mesela ne oldu size kanka? Güzel. Oğlum basın midden bitir ya. Midden bas bitir. Midden bas bitir ya. Alo toplu midden. Top Allah'ım ya çıkıyor üstte yine. Oğlum bassanıza buradan. Angel var bir tek ya. Angel nereye oyun tutuyor? Heh ya. Herkesin eline koluna sağlık. Çok yoruldum bu maç. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.